Hüsrana uğrayanlar onlardır işte dedi yine ayet 2. Kimdir hüsrana uğrayanlar? قَالَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِنَّ الْخَاسِر۪ينَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde kendi kendi nefislerini, ailelerini hüsrana uğratanlar işte hüsrana uğramış olan onlardır. Kendileri mahvedenler, rezil edenler. Nasıl rezil ediyor kendini? Ne acayip değil mi? Biz dünyada mesela borçlu oluyor insan. Borçlu olduğunu duysa birileri hiç istemez. Ya da dünyada gitti bir şey çaldı. O çaldığı haberi birileri duysun istemez. Ayrı bir konu, tanıdıkları insanların duymasını hiç istemez. Mesela. Veyahut da bunu bir yerde vazifeli yaptılar. O vazifeden parasını yemiş ama vazifesini hiç yapmamış. Bunu duysun ister mi? İstemez. Ama bu kadar yani şu geçici dünyada çekeceğin biraz utanç, bunu istemiyorsun. Ebedi hayatında mahşer meydanında çağıracaklar seni. Ya dünyada yaptıklarının hepsini soracaklar. Ve yapmadıklarını da tabii. Orada nasıl bir rezalet çekeceksin yani? Allah muhafaza buyursun. Onu nasıl düşünmüyorsun yani? Dünyada iki azar işitmeyeyim diye neler yapıyoruz neler. Ahiretin azarını kimse niye düşünmüyor? İşte bu dünyaya fazla müpteda oluşumuzdan kaynaklanıyor. Ahirete iman ettik diyoruz ama yani çok uzakta geliyor bize. Hayal gibi geliyor bize. Masal gibi geliyor bize. O günleri böyle hemen birkaç saat sonra yaşayacakmış gibi bir kalbimize yatırsak o zaman yapar mıyız bu yanlışları, bu hataları, bu eksikleri? Bu eksiklerle yürür müyüz yani? Nerede? Allah Subhanahu ve Teala güzel eylesin halimizi. Ne yapalım? Bakalım. Kendimizi tartalım. Ya nasıl güzel kul olabiliyoruz yani biz? Nasıl güzel kul olabiliyoruz? Nerede durursam bakacağım kalbime daha iyi olabiliyorum. Nasıl? Yani ben, kimisi öyledir mesela. Ben gezerim arkadaş. O türbeye giderim. Oradan öteki türbeye giderim. Öteki şehirdeki türbeye giderim. Böyle bakıyorum daha çok zikrediyorum Allah'a. Gece teheccüde daha çok kalkıyorum. Tefekkürüm daha derin oluyor. Öteki der ki ben şeyhimin dergahında bulaşıkçı olacağım. Şeyhimi gördüğüm zaman ben düzelebiliyorum. Başka türlü düzelemiyorum. Böyle. Öteki diyor ki ben Allah'ın mescidinde oturayım arkadaş. Ver bana Kur'an'ımı okuyayım. Ver tesbihimi yapayım, zikrimi yapayım. Elimle meşgul olayım. Benim kalbim bununla Allah'ın izniyle doyuyor yani. Bak işte yani. Bak kalbine. Herkesin mizacı bir değil.
Hangisiyle doluysan, hangisiyle hakka daha yakınsan tut o ipi, bırakma. Bazı insanlar bu işi tam kavrayamadığı için kendi usulü var mesela diyelim. Kendi usulünce diyor ki biz işte tebliğe çıktığımız zaman düzeliriz. Türbe türbe gezdiğimiz zaman düzeliriz. Düzelme yolunu sadece bu olarak biliyor. Ya da Allah yolunda gitmeyi sadece bu olarak biliyor yani. Halbuki öteki oturduğu yerden gökleri seyrediyor belki. Haberi yok mesela. Onun için öyle hükmeder. Öteki boş boş yatmasın. Kalksın o da bizim gibi gezsin diye söyler yani mesela. Zünnun-i Mısri Hazretleri de Sultan <laughs> Bayezid Bestami'ye elçi göndermiş. Birisini göndermiş. Git demiş ona de ki daha ne kadar böyle uyuyacaksın? Bu Sultan Bayezid evinde kalıyor, dergahında kalıyor. Daha ne kadar uyuyacaksın böyle? Menzile vardı varanlar, sen kaldın geride gibisinden bir laf etmiş. Ondan sonra Sultan Bayezid de cevap göndermiş ona. Adam odur ki demiş sabaha kadar uyur. Tamam mı? Menzile de herkesten önce varır. <laughs> Böyle söylemiş. Git ona öyle söyle. Sabaha kadar uyur dediği yani kendi vazifesini olduğu yerde yapar. Bütün merhaleleri kat eder yani. Her nerede olursa olsun kalbi Allah'a bağlıdır Celle Celaluhu. Sen onu uyur görürsün, boş görürsün. Halbuki o her dem Allah'ladır Subhanahu ve Teala. Bilmezsin yani. Adam odur dedi yani. Sen onu boş görürsün ama baktın mı herkesten önce menzile varmış. Tabi cevabı duyunca Zünnun-i Mısri Hazretleri Allah mübarek eylesin dedi. <laughs> Ne diyecek? Sultan Bayezid bu yani. <laughs> Sultan Bayezid Bestami Hazretleri. Velhasıl ister Sultan Bayezid ol, yolunu tut. Bizim Nakşibendi silsilemizin en ulu zatıdır. En ulu zatlarından Sultan Bayezid Bestami Hazretleri. İster Zünnun-i Mısri Hazretleri'nin yolu tut. Hepsi başımızın üzerinde mübareklerin ama ana esas burası. Kalbin Allah'la olsun. Huzur bulsun yani. Nerede oluyorsan. Gezerek mi, oturarak mı, çalışarak mı, kuyu kazıp su çıkararak mı Hazreti Ali gibi. Yani ne yapacaksan. O sana kalmış. Mesele kalbin orada Allah'la mı değil mi? Buraya bak. Yine sohbetin ana esası bugün düşersin, kalkarsın, yürürsün, uçarsın ama edebini sakın ha sakın elden bırakmayasın. Bırakmayasın ki rahmetten kovulmayasın. Allah muhafaza buyursun.